Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özberk videosuyla yeniden birlikteyiz. Güzel çiftimizden güzel karelerimizi sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.